Bir duruşma salonu. Amerikan filmlerinden fırlamış gibi. Jüri yerinde oturuyor. Sanık sandalyesinde ünlü bir futbolcu. Karısını öldürmekle suçlanıyor. Ama herkes onun suçlu olup olmadığını bilmek istiyor. Savunma avukatı ayağa kalkıyor. Yılların kurdu. Dudaklarında özgüven dolu bir gülümseme. Sayın jüri üyeleri, müvekkilimin suçsuz olduğuna yürekten inanıyorum. Ve birazdan siz de inanacaksınız. Salona derin bir sessizlik çöker. Avukat elini kapıya uzatır. Şimdi birden 10'a kadar sayacağım ve müvekkilimin öldürdüğü iddia edilen eşi bu kapıdan içeri girecek. Ve başlar saymaya. 1, 2, 3, salonda kıpırtı yok. 4, 5, 6, tüm gözler aynı yere sabitlenmiş. 7, 8, 9, 10. Kapıdan kimse girmez. Ama herkes o kapıya bakmıştır. Avukat son hamlesini yapar. Görüyorsunuz, siz bile kadının ölmüş olduğuna inanmıyorsunuz. Çünkü hepiniz kapıya baktınız. O zaman müvekkilim suçlu olamaz. Salonda uğultu başlar. Jüri kararını bildirir. Suçlu. Ardından hakim ayağa kalkar. Sesi salonda yankılanır. Sanık eşini kasten öldürmek suçundan müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır. Salondaki sessizlik bir anda ağırlaşır. Avukat şok içinde jüri başkanına yaklaşır. Ama siz de kapıya baktınız. Neden suçlu dediniz? Kadın sessizce başını sallar. Evet, baktım. Ama müvekkiliniz bakmadı. O an herkes kapıya odaklanmıştı. Ama en önemli ipucu kapıya bakmayan adamdaydı. Gerçek bazen tam gözümüzün önünde olmaz. Bazen de herkesin baktığı yerde değildir. Ve en iyi analist herkesin baktığı noktaya değil, o noktaya bakan gözlere bakandır.